Aa. Milena, Milena, uyuyacaksın pirana. Milena, Milena, uyuyacağız pirana. Milena, Milena, etrafım pirana. Milena, Milena, uyuyacaksın pirana. İşte geliyor bak karşınızda Milena. Uyuyacak dostlarım benim plana. Bizi sevmeyen dolu etrafta pirana. Başı boş dolaşırsın o yana bu yana. Yeni bir krallık kurduk geldik, bak kelimeler yine hepiniz alan mermi. Arkamızdan atıp tutanlar varken teke teke hanginizin götü yer ki almam ben mersi. Milena gerçek roleplay'in tek adresi LSPD. Dur mermiler size değdi. Lady gibi saklıyorsunuz mighty. Jumping yaparım kusura bakma galiba geçtik sizi. Milena dostum tek adresi. Bundan dolayı mı kıskandın bizi? Kas katı battle bu 10 katı haline tek atar. Batı duvarına tek bana bek atmam bile hayalinde mi karakterinin Türk lirası ne kadar? Ben hayalinin dünya birincisiyim. Suçum neyse gel karşıma de bana. Debelenen oyuncuların bak hepsinin tepesindeyim. Gün doğana kadar ön peşinde olsam bunu çoktan elde ederim. Tabi merak etme, ben CJ ile bir sorun yaşadım, her şey çözüldü ufak bir metanetle. Git ve de metnini yaz selametle. Kendi yoluna bak her halimle. Oynarım server'ı hak ve de helalim. Milana bro bak günahım ne? Hadi mid lane kapalı bana, kapı tarafı vurdu ortamın her zaman. Haklı tarafım attı yalanı, sattı masalı, azdı hasarım. Hasmımı hastam yapar bir vukuatın ortasında otur hadi kuralını baştan yazalım. Batuhan Özel dedikleri zaman göreceksin karakterimin en hasını bu. Her sokakta bir bela bul, çek silahını Milana yahr yapana boom ah stres bir de tabi bak üstüne bu Batuhan Özel gelince bizlere selam durun.